Baba, Berat neredesiniz? <gasps> Salonda hareket eden kutu var. Baba, Berat!
Berat bu Pamuk seninle bugün yatmak istiyor ya valla.
Evet.
Yatsın mı seninle? Sen de abinle birlikte.
Baba, Berat!
Oğlum bağırma, ödüm koptu ya.
Baba, size çok önemli bir şey demem lazım.
Evet.
Salonda hareket eden kutu var.
Abi bak Pamuk da heyecanlandı.
Berat ha... Pa- Pamuk da heyecanlandı oğlum, ne hareket eden kutusu?
Evet, baba salonda bir kutu var, böyle ters dönmüş hareket ediyor.
Berat bırak pamuğu.
Çabuk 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 gelmeniz lazım.
Oğlum altında bir şey bir şey vardır.
Baba altında hiçbir şey yok ya.
Allah Allah. Hadi.
Bu baba hareket ediyordu.
Evet bir tane kutu var. Hareket ediyordu. Bekleyin bakalım hareket edecek mi?
Evet. Dur, uzak durun, dikkatli olun.
Evet.
Ama hareket ediyordu.
Berat abi bizimle dalga mı geçiyor?
Bence de dalga geçiyor.
Ya baba gerçekten bak, ben salona geldiğimde hareket ediyordu.
Bence de dalga geçiyorsun.
Abi hareket etseydi
Çevir bakayım.
Ya emin misin?
içinde
Eminim çevir.
hareket etseydi içinde pamuk olurdu abi.
Ya, ya ama hareket ediyordu baba.
Buğra sen iyi değilsin. Git bakkaldan iki ekmek al gel hadi.
Ya gerçekten hareket ediyordu.
Berat hadi gidelim oğlum.
Neden inanmıyorsunuz?
Buğra iki tane ekmek al gel.
Tamam.
Pamuk. Kızım neredesin? Oy seni bekliyor Berat abisi. Bak bak. Seni bekliyor. Yerim ben seni yerim.
Ya ben kutu hareket ediyor diyorum. O bana git iki tane ekmek al gel diyor. Bu nasıl bir iş ya? Aha kutu hareket ediyor. Baba Berat.
Yakala Pamuk. Yakala. Berat'ın parmağını yakala. Yakala.
Baba Berat.
Oğlum, oğlum bana bağırıyorsun, sessiz ol.
Tamam. Tamam. Tamam bağırmıyorum. Baba Berat. Çabuk gelmeniz lazım. Vallahi kutu hareket ediyor.
Ben sana ekmeği göndermedim. Sen dalga mı geçiyorsun bizimle?
Ya ekmeği gönderdin ama ben böyle kendi kendime söylenirken kutu bir anda tekrar hareket etmeye başladı.
Berat ne diyor abi Allah'ını seversen ya? Hadi gidiyoruz. Berat koş.
Çabuk gelmeniz lazım, çabuk.
Pamuk sen bizi burada bekle, biz geliyoruz tamam mı kızım? Hadi. Koş.
Sessiz olun, sessiz olun. Altında her ne varsa kaçabilir.
Oğlum sen dalga geçiyorsun bizimle. Vallahi dalga geçiyorsun ya.
Ya bu ters bile durmuyor.
Evet. Ters bile durmuyor.
Ama ters duruyordu. <laughs>
Berat, burada dalga mı geçiyorsun bizimle?
Ya ben gerçekten dalga geçmiyorum.
Oğlum bak bakayım buralarda bir şey bir şey mi var?
Merak etme babacığım, gece uykumu aldım. Rüya görmüyorum, hayal görmüyorum.
Evet.
Bu kutu hareket ediyordu.
Bakın bakayım buralarda bir şey bir şey mi var? Sen gelince kaçıp gidip altına saklanıyor.
Bak Berat.
Var mı orada bir şey bir şey? Vallahi Berat benim de gülmem geliyor. Sinirden gülmem geliyor.
Ya burada bir şey yok ama gerçekten bu kutunun altında bir şey vardı baba.
Oğlum git iki ekmek al gel.
Baba
Berat.
Ya hala iki ekmek al diyor bana ya.
güzel. Baba.
Oğlum yemek yiyeceğiz. Efendim oğlum.
Sana bir şey diyeceğim. Biz, biz abiyle plan kurmuyoruz ona göre.
Plan kırmıyorsunuz değil mi?
Ama bunun altında bir
Ona gülmüyor.
Evet.
şey olduğunu sana ispatlayacağım.
Ispatlayacağım.
Evet, ispatlayacağım.
Buraya git iki ekmek al gel, yemek yiyeceğiz hadi.
Tamam.
Berat pamuğa koş. Berat pamuğa koş. Oradan inemez pamuk aşağı. Ya da inebilir bilmiyorum. Anam. Anam anam anam. <laughs> Berat koşarak geldin ya bak sana tırstı bak. Allah parmağını oynasın yine. Allah.
Ya arkadaş burada bir kutu var. Hareket ediyor ama ben bunlara inandıramıyorum. Bak hala hareket ediyor bak. Bak Allah aşkına koşarak gidince altında her ne varsa çıkıyor. Sonra tekrar içine giriyor. Baba Berat!
Berat bence Pamuk seni burada haşlar. Sen ne diyorsun?
Baba, bu sefer bağırarak gelmedim.
Allah. Efendim oğlum. Evet.
Çünkü kutu hareket ediyor.
Ya oğlum sen ekmek aldın mı?
Hayır.
Oğlum karnımız aç. Evet.
Ben burada kutuya bakıyordum, tamam mı?
Evet.
Tam ekmek almaya gidecektim, tekrar hareket etti.
Berat bırak pamuğu. Buğra o kutu eğer hareket etmiyorsa bu sefer çok kötü olacak.
Ama hareket ediyor baba.
Evet Buğra. Hani kutu?
Hani kutu?
Kutu nerede oğlum?
Nerede kutu?
Hani kutu?
Buradaydı ama baba.
Berat kutu nerede?
Bilmiyorum.
Nerede kutu oğlum?
Burada. Bak işte hareket etmiş, buradan buraya gitmiş.
O zaman içinde.
Gördün mü? Sana diyorum kutu hareket ediyor.
O zaman içinde niye bir şey yok?
Ya içinde bir şey yok ama hareket etmiş sonuçta baba, inanın artık ya.
İçinde niye bir şey yok? Ya sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Ya daha ne kadar net bir şey olabilir baba, kutu buradaydı, oraya gitmiş.
Abi sence, abi sence, bence sen ben bizimle dalga geçiyorsun.
Bence siz benimle dalga geçiyorsunuz.
Bence bir şey diyeyim mi?
Hayır, kutuyu da hareket et.
Bence söyle, sence söyle.
Bence bir şey diyeyim mi? Sen o kutuyu bırak yere.
Bırakıyorum.
Ters bırak.
Ters bırakayım.
Evet. Gel gel sen de bizimle gel.
Evet geliyorum. Ama kutu da bizimle gelirse hiç şaşırmam.
Sen de bizimle gel. Hadi bakalım. Pamuk nerede?
Nerede baba?
Berat Pamuk nerede?
Bilmiyorum.
Oğlum Pamuk nerede? Oğlum Pamuk odadaydı.
Ya baba odadaydı evet.
Nereye gitti ya? Pamuk. Pamuk. Neredesin?
Kutuya dikkat edin bak, hareket edebilir her an.
Pamuk kutu mutu hareket etmez Buğra. Bizimle dalga geçme.
Baba kutu hareket edecek bak.
Pamuk. Neredesin? Pamuk yuvasında mısın? Ana.
Bak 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 hareket ediyor, gördün mü?
Ana. Ana kutu hareket ediyor.
Bak.
Gerçekten hareket ediyor.
Gerçekten bana inanmıyordunuz, kutu hareket ediyor.
Pamuk.
Altında ayak çıktı az önce.
Ana. Dur bakayım.
Baba hala hareket ediyor.
Kuyruk kuyruk.
Kuyruk mu?
Ne kuyruğu ya?
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şurada bir delik vardı. Parmağını soksana oradan. Ana.
Baba?
Bir daha sok bakayım parmağını.
Anam.
Ana.
<laughs> İçinden pamuk çıktı baba.
Bu kutu hastası Pamuk mu?
Evet.
Pamuk. Oğlum sen sabahtan beri bize şaka mı yapıyorsun? E Pamuk. Bir dakika ya ben beynim durdu.
Evet.
Şimdi pamuk kutu hareket edince Pamuk orada oluyor.
Ee?
Oraya gidiyoruz geliyoruz burada kutu hareket etmiyor.
Siz pamuk zaten sizin yanınızda değil miydi? E kutu nasıl hareket ediyor?
Evet. Nasıl oluyor?
Allah Allah.
Bu kutu hareket ediyorsa kutunun altındaki pamuksa efendim oğlum.
Bence baba. Bence biz bir şey diyeceğim.
Evet.
Biz hani abi çağırıyor ya bizi.
Evet.
Pamuk da altında oluyor o zaman. Abi bizi çağırdıktan sonra biz de giderken pamuk içinden çıkıyor. Bizim tam kenarımızdan geçiyor. Biz görmüyoruz.
Olabilir. Çok çok hızlı hareket ediyor bak.
Allah Allah.
Kutuyu kaldır, pamuğu indir. Bak nasıl hareket edecek şimdi bak. Bir üstüne üstüne gidiyordun ya, kutuyu da kaldır yerden.
Kol kaldıralım.
Pamuğun üstüne üstüne gidiyordun ya bak pamuk jet hızlı hareket ediyordu.
Baba.
Demek ki böyle yapıyormuş.
Bunların hepsini yap. Bunların hepsini yapan pamuk muymuş?
Pamuk, bunların hepsini yapan sen miydin? Çıkardın mı Berat?
Çıkartacağım.
Pamuk gel bakın buraya. Hemen pamuğu mahkemeye çıkarıyoruz. Kaldır kutuyu orada.
Kaldırıyorum.
Bırak oraya.
Evet, bırak pamuğu buraya.
Bırak oraya pamuğu. Geç otur bakayım karşıda.
Evet, otur bakalım.
Biraz daha otur orada. Berat otur orada.
Berat otur burada.
Masaya çek kendine doğru pamuğu al.
Berat dur. Neden otur bakalım?
Pamuk kaçtı. Mahkum kaçıyor.
Mahkum kaçıyor.
Pamuk gel buraya.
Yakalayın.
Pamuk gel buraya.
Mahkum kaçıyor.
Pamuk. Mahkumu yakalayın.
Pamuk, sen sabahtan beri bizim başımıza... Dur dur, bırakma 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 bırakma, tut bakayım. Ver bakayım bana. Anam ısırıyor. Anam ısırıyor.
Isırıyor, hem suçlu hem güçlü.
Bir dakika bir dakika dur, ben ifadesini alacağım. Pamuk, sen bize niye şaka yapıyorsun kızım? He? Hem suçlu hem hem güçlü. Anam anam mahkum elimi ısırdı.
Isırıyor ya.
Mahkum kaçıyor. Mahkum kaçıyor.
Mahkumu yakalayın.
Mahkumu yakalayın. Mahkumu yakalayın.
Mahkumu yakalayın.
Pamuk ya buraya.
Mahkum kaçıyor.
Pamuk.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Pamuk.
Allah.
Pamuk. Anam mahkum kaçıyor. Neyse.
Kaçıyor.
Neyse o suçlu. O oradan çıkacak. Biz ona nasıl bir plan hazırlayalım şimdi Pamuk'a?
Nasıl bir şey yapabiliriz baba?
Nasıl bir şey yapabiliriz Berat? Bir düşünün bakalım.
Düşünelim.
Nasıl bir şey yapalım ona? He? Ondan onun yaptığı şakanın aynısını ona yapmamız lazım.
Buldum.
Olur.
Aynısı değil, benzerini. Efendim oğlum.
Ee, şey bu sefer pamuğu yine üstüne kutuyu kapatalım ama hiç açmayalım bu sefer.
Bu sefer biz saklanacağız.
Evet.
Pamuk da bizi bulamayacak. Mav mav evin içinde gezecek. Sonra bize çıkacağız, tamam mı?
Olur, mantıklı. O zaman saklanacak bir yer aramamız lazım.
Anlaştık mı? Hadi saklamam, saklanacak bir yer aramamız lazım.
Hadi bakalım.
Oğlum oğlum.
Buldum buldum, ben de buldum.
Ben de buldum, ben de buldum.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika bekle. Pamuk kızım neredesin? Piş, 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 piş. Pamuk hiç takmıyor bizi ya. Bizi arayacağına emin misiniz?
Arar arar.
Berat emin misin bizi arayacağına?
Şu anda biliyor baba, çıktığı zaman onu yakalayacağız. Bu yüzden çıkmıyor.
Pamuk neredesin? Hu hu. Aa, oyuncağı al gel.
Oyuncak çabuk.
Bak Pamuk şimdi nasıl çıkar? Abi sana göstersin. Al bakayım.
Çıkaralım.
Nasıl çıkarttık ama?
Böyle çıkartılır işte baba.
Bura Berat'a ver oyuncağı.
Al bakalım Berat.
Berat şu ortaya doğru getir pamuğu. Bırak ortaya. Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi bakalım. O biraz şimdi bununla oynasın.
Gidiyoruz.
Biz bir saklanalım.
Sonra bizi arar zaten.
Pamuk bay bay canım. İnşallah bizi bulabilirsin. Hoşça kal. Bak pusmuş pusmuş. Allah aşkına bak.
Bakayım baba.
Heh, saldırdı.
Ben ben
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şu kapıyı kapatacağız.
Tamam.
Biz burada oturacağız. Pamuk bizi arayacak, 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 mavlayacak, mavlayacak, mavlayacak. Ondan biz kapıyı açacağız.
Ondan sonra biz karşısına çıkacağız.
Ondan sonra biz karşısına çıkacağız. O da bir daha bize öyle şakalar yapmayacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Sen nerede? Sen piyano çal.
Ben piyano çalayım.
Berat sen ne yapacaksın?
Ben abiyi izlerim.
Hadi bakalım. Ben de Pamuk'u kontrol edip geleyim.
Tamam.
Abi hadi öğret bana.
Ana geliyor, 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 geliyor. Geliyor Pamuk geliyor. Dur bakayım.
Ah, kapı.
Dur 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 gelsin ondan sonra. Bekle. Köşede pusmuş.
Şimdiden bizi aramaya başlamış baba.
Şimdiden bizi aramaya başlamış. Şimdi susun bakayım. Geldi mi?
Geldi galiba baba.
Ah!
Geldi mi?
Altta görünüyor.
Bakayım. Bakayım.
Patileri görünüyor.
Orada orada. Burak parmağını uzat bakayım. Patileri orada mı? Ana.
Evet orada.
Aa, burada baba.
Vallahi Pamuk orada. Tamam. Şimdi saklanın. Saklanın.
Saklanalım. Hiç ses etmeyelim baba.
Hiç ses etmeyin, tamam mı?
Olur.
Pamuk bizi aramaya başlayacak. Mavlayacak, mavlayacak, mavlayacak. Ondan sonra kapıyı açacağız. Anlaştık.
Anlaştık.
Bu yüzden onun yaptığın aynısını biz onu yapmış olacağız.
Olur. Tamam, süper.
Hala orada.
Berat görünme, seni görüyor.
Gör, alta bakmıyor ki.
Hiç görmesin, hatta ayaklarını bir yere koyma.
Evet. Ayaklarını bir yere koyma.
Yatağa çık. Ben de burada durayım.
Evet. Ben de burada durayım.
Bizi görmemesi lazım.
Miyavlıyor ya.
Açalım.
Miyavlıyor ya. Vallahi miyavlıyor.
O zaman açalım.
Açalım mı? Hadi açalım.
Hadi.
Berat kapıyı aç geri çık. Kapıyı aç geri çık.
Aç geri çık hadi.
Allah!
Gel Pamuk. Pamuk. Kızım. Sen bize her ne kadar şaka yapsan da gel buraya.
Küstü bize.
Biz sana kıyamadık. Şimdi seninle burada ne zamanı?
Oyun zamanı.
Ne zamanı? Oyun zamanı. Allah, oyun başlasın o zaman.
Allah.